Merhabalar arkadaşlar, TechNo Man kanalına hepiniz hoş geldiniz. 10.000 liraya bilgisayar topluyoruz bugün. Power supply'ımız sıfır, onun dışındaki parçalar tertemiz ikinci el parçalar. Sıfırdan farkı yok. Hadi videoya geçelim. Yeniden merhabalar arkadaşlar. İlk anakartla başlayalım. Anakartımız B550M Gigabyte eski H yani. Ben size bunu öneriyorum. Tabi birden fazla var. Hangisi size uygunsa onu seçin. Bu mesela Antalya Kemer'de. Yine 2000 liraya Gigabyte 550M eski H var. Görmüş olduğunuz gibi. Anakartımız bu olsun. Ben size tabi linki böyle vereceğim. Siz hangisi size uygunsa onu bulun ve pazarlık yapmayı da unutmayın. Öncelikle anakartımızı bu olarak seçelim bari. Ya da bunu seçelim, fark etmez. Sırada ise AMD Ryzen 5 5500 işlemcimiz var arkadaşlar. İşlemcimiz ise en ucuz 2000 liradan başlıyor. 2000 liraya bunu seçelim ve devam edelim. Sırada ise ekran kartımız var. RX 6600 8 GB'lık 3000 lira, 3500 ve ileri doğru gidiyor arkadaşlar. Ben bunu seçiyorum 3000 liraya ve devam ediyorum. Sırada ise RAM'lerimiz var arkadaşlar. RAM'lerimiz ben burada buldum. 3 tane falan bir var burada. Bir tane de size önerim 450 liranın üzerine çıkmayın. XPG, Corsair ve Kingston olmak üzere 3 tane de seçeneğimiz var mesela ve bunu seçelim mesela. Fark etmez çünkü asıl sizin bulmanız gerekiyor. Ben çok fazla takılmıyorum. Sizin de kendinize göre olan ilanları bulmanız gerekiyor. RAM'lerimizi de seçtiğimize göre sırada SSD'miz var arkadaşlar. Ben M.2 SSD'yi tavsiye ediyorum size. Burada görmüş olduğunuz gibi Team, Crucial, Kingston ve MLD var. Ben size hani mesela Kingston öneririm. En mantıklısı Kingston A2000 olabilir. Sırada ise PSU'muz var. Dediğim gibi Power Supply'ı Xigmatek'in 600 wattlık bir Power Supply'ını seçtim. Görmüş olduğunuz gibi 1199 liraya. Tek sıfır parçamız bu. Diğerleri zaten temiz ikinci el parçalar. Ve siz kendinize göre olan bir ilanı bulmanız lazım. Ne bileyim, kargolamıyor olabilir veya size daha yakın veya yeni bir ilan olabilir. Çünkü devamlı ilanlar değişebiliyor. Pazarlık yapmayı da unutmazsanız güzel olur. Sırada ise kasamız var. Kasayı sıfır almanızı tavsiye ediyorum. Ama görmüş olduğunuz gibi burada da eğer İstanbul Küçükçekmece'ye yakınsanız veya görmüş olduğunuz gibi Denizli'de oturuyorsanız alabileceğiniz bir kasa var. Zoko ve Dark Guardian, bu ikisi önerilerim içinde. Diğerleri zaten hava akışını sağlamaz. Bu videoluk bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Önerdiğim sistem böyle, bu şekilde. Fikirlerinizi falan da yorumlarda belirtirsiniz. Aceleyle bir video çektiğim için birazcık düzensiz bir video oldu ama onu da editte halledeceğim inşallah. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.